Sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Part iki yaptım çünkü arkadaşlar. Bugünkü videomda. Fazla uzun sürmeyecek, merak etmeyin. Yok ya. Leon iyi bende kanka. Hazırım hadi. Let's go hadi. Hadi Nita. Nita bak atacağım seni. Oğlum hadi hadi. Kaşındı bu.
I go now. You can't make me.
Hadi. Böyle mi gidelim ya? Yani tamam. Okeyiz arkadaşlar. Hep beraber oyuna girdik. Şöyle. Hadi. Jasper. Hadi gel. Tut, tut, tut. Uy. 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 Bir dakika. Dur atmam lazım. Öl öl öl. Şöyle görünmezlik. Hadi. Hadi ölsene ya. Arkadaşlar çok çekişmeli. Hadi. Hadi öldürebiliriz. Herkesi arkadaşlar öldürebiliriz. Herkesi bir an öldürebiliriz. Uf öleceğim, öleceğim. Yardım. Yardım. Hadi abi. Hadi. Maçı kazanabiliriz. Hadi. Hadi. Hadi ya. Hı. Güzel güzel gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
I will show you where lobster spend will.
Şu korsanı da öldürdük. Tamam. Abi ya hemen yeniden doğdum.
Four takedowns left.
Hadi dört puan kaldı onlarınki. Bizim kazanmamız lazım.
Here comes the big boom.
Onlar kazanıyor ya. Hadi bak onların kazanmasını sağlayamayız. Onlar şu an önde. Zafere bir puan kaldı ve yes. Helal olsun.
Helal olsun. Şöyle hemen takıma da yazayım. Çok iyiydi. Ben karakterimi değiştireceğim. Hmm. Ne yapsam acaba? Bunu yapsam acaba? Yok ya. Şey yapacağım, Chester. Arkadaşlar biz de oyuna ve girdik arkadaşlar. Hemen sizlerle birlikte ekibimle beraber oynuyoruz. Ekibimiz tabii çok güçlü. Hadi. Ali vur. Ali, Ali. Ali önünde. Ali. Öleceksin Ali. Ali. Cam bastım kendime. Cam bastım. Cam bastım. Cam bastım. Oo, oo. İki kişiyi yok ettik hadi. Güzel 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 gidiyoruz hadi. Cam cam bastım, cam bastım. Ama öldüm ya. Ölümsüz Jasper. Sen ölümsüzsün zaten. Ay şu Edgar var ya. Sinirimle oynadı. Bismillahirrahmanirrahim. Uf hadi. Hadi ya. Ha, şu Edgar'ı da öldürdük artık. Onlar önde ama ya. Hadi. Hadi. Şu yandan bir vurun. Ay. Hadi onlar kazanıyor. Çabuk yapmamız lazım. Hiper şarjını kullandı. Ama bak vallahi dört puan kaldı. İnşallah biz kazanırız. Hayır. Hadi. Bir vuruş. Yes. Şöyle. Ters ters vuruyorum. Şöyle. Yes hadi. Hiç kimse hiç kimse ölmeyecek bu sefer. Ben öldüm ama ya. Neyse biz oyunu efsaneviden çıkardım. Koltuğu da aldım. Ya yanlışlıkla çıktıkları için. Dur arkadaşlar, mesajdan yazıyorlar. Abi çıktım, atabilirsin beni. Tamam attım.
I'm so overpowered.
Merak etme. Hadi.
Bekliyoruz arkadaşlar. Bek arkadaşlar bekle beklediğimizde bir de kanalıma abone olup yorumlara iyidiniz yap yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar gittik, Jasper e, şey oynamayı bırakmış arkadaşlar. E, başka bir oyuna geçmek istemiş. Tabii insanın canı sıkılabilir sürekli aynı oyunu oynamaktan. Evet. Hepimiz çok güçlüyüz. Hadi bakalım. O ailesi yapar, yapabiliriz. Yapabiliriz A O ailesi. Yani Alper'in oyunda ailesi. Demek istedim yani A O. Hadi be. Hadi. Hadi. Hadi bir şey yapabiliriz hadi. Ne olur ya. Uf. Takım yok edildi. Bütün takım yok etmişler. Uf hadi. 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 Hadi hadi. Bak sakın bombayı atmayın. Bir... Şu Edgar var ya, benim sinirlerimi iyice. İki kişi yok ettik. Hadi öne çıkmamız lazım. Bu savaşı kazanalım. Evet. Doğru doğru gidiyoruz. Hadi. Hadi bir ya. Bir kerecik ya hadi. Of güzel güzel gidiyoruz arkadaşlar. Evet, etrafa yayılıyorum. Oh, Allah Allah Allah. Önümde önüme çıktı, önüme çıktı Edgar. on iki yirmi. Aynıyız on iki yirmi. Oh hayır. Hiper şarjı var. Öldürdün mü? Öldürdüm. Kişi yok edildi. Kazanmalarına çok az kalmış arkadaşlar. Şunu kazan. Evet. Hadi. Ne olur bu sefer hadi. Bu sefer kazanabiliriz. Yapabiliriz A O ailesi. Hadi yapabiliriz. Hadi be. A O ailesi hadi. Yapamadık A O ailesi. Ve yine maça girdik. İnşallah bu turda kazanırız. Bak buradan bir eminim eminim. Bak. Ben ne diyorum ya? Ben boş konuşuyorum yemin ederim. Bunun Öldürebiliriz. Çok takımı yok etmiş oğlum. Bence bu turu kazandık. Aldık bu turu. Bu turu aldık. Bence bu turu aldık. Öyle hissediyorum. Bence yorumlara yazın. Güzel güzel oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bir on dakika ara veriyorum. Maalesef. Arkadaşlar bir kişiyi öldürürsek kazanıyoruz. Hadi. Hadi bir kişi öldürelim de gitsin. Yes be. İşte A O ailesinin gücü. Yıldız oyuncu olmuşum bir de. Burada son verelim be. Burada son vere, verebiliriz arkadaşlar. Bir tur daha oynayalım. Bir tur daha. Bir tur daha abi. Hazırım ben. Hadi mister P. Yarışmamıza başladık hadi. Leon, Spike, Rose sen de çıkar. Bütün karakterler maxlandı. Hadi. Uf. Bir kişi öldüremiyormuş değil mi? Hayır. Oo, iki kişi birden öldürdüm. Abi. Neyse yorumlara yazın inşallah kazan. Arkadaşlar görür görmez kazandık. A O ailesinin gücü. Ve evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.